Gaziantep kültüründe yüzlerce yıllık geçmişi olduğu, yapımında ise manda ve sığır derisinin kullanılmasıyla bilinen yemeni ayakkabısı el işçiliğiyle üretiliyor. 130 yıllık geçmişe sahip olan dededen ve babadan kalma mesleği devam ettiren usta unutulmaya yüz tutmuş olan yemenicilik mesleğini canlandırıyor. Geleneksel ayakkabının sıcaklığının artmasıyla ayakta oluşabilecek hastalıklardan koruması ve ayak kokusunun önüne geçmesiyle bilindiği için sıcak havaların vazgeçilmez ayakkabısı olmaya devam ediyor. Sıcak havada vatandaşların yoğun talepleriyle karşılaşan ustalar siparişleri yetiştirmek üzere yoğun mesai harcıyor.
Yemenicilik büyük dedemizden gelen bir aile mesleğimiz. Ben dördüncü kuşağım, yaklaşık 133 yıllık bir aile mesleğimiz. Yemenicilik Gaziantep'in geleneksel mesleklerinden, sanatlarından olan bir ayakkabı türü yemeni. Geçmiş tarihi binlerce yıl önceye dayanıp Orta Asya'dan ülkemize kadar, Anadolu'ya kadar yayılan bir ayakkabı türü. Bunun üretiminde tamamen tabii deriler kullanılır. Tabanları manda derisidir, çift kat yüzleri keçi veya dana derisidir. Astarlar da yine koyun veya dana derisidir. Bunların yegane özellikleri ayaktaki teri çekmesidir. Teri çekmesindeki sebep nasıl çektiği de boyasız ve finisajsız herhangi bir iç astarından tabanına kadar herhangi bir boya kullanmadığından ayağa giyildiğinde ayaktan ter çıkmaya başladığı anda nem olarak emmeye başlar ve dışarıya atar. Tabii bu terleme olmadığı için de ayakta mantardı, egzamaydı, ayak kokusuydu vesaire rahatsızlıklar da olmaz. Giyimi ayağa giydikten sonra ayağın şeklini alır. Herhangi bir nasır var ise o nasıra bile yer yapar. İlerleyen zamanlarda o nasır da kendiliğinden iyileşir ve geçer.